Merhabalar. Herkese iyi günler. Arkadaşlar, Trina profesyonel tıraş makinesini tanıtacağız. Diğer videomuzda da saç kesme makinesini tanıtmıştık. Görmüş olduğunuz gibi cihazda kullanılan süreyi gösterilen bir ekranı var. Şu şekilde kutu açılımını yapalım. Çok şık bir kutusu var. Yine bu cihazda olduğu gibi hediyelik düşünenler direkt bu ürünü alıp hediyelik gönderebilirler. Göründüğü gibi cihazın gövdesi, tasarımı gayet şık. Şurada bir bıçak koruyucu muhafazası var. Bunlar çıktıktan sonra şöyle dik konumda gördüğünüz gibi burada pilin yüzdesini gösteriyor sanırım ve kullanım bittikten sonra %97'ye düştü. 14 sekund, 14 saniye kullandığıma dair burada uyarı veriyor. 97, %97 pil kaldı şeklinde bilgi veriyor. Kutusundan bir adet tıraş makinesi çıkıyor. Sakal tıraş makinesi. Yine Type-C bir USB şarj kablosu. 5 voltluk telefon adaptörü kullanarak şarj edeceksiniz. Kutudan gördüğünüz gibi çıkmıyor. Bir tane de temizleme fırçası çıkıyor. Cihaza ait kullanım kılavuzu ve garanti belgesi içerisinde mevcut. Makineye gelirsek arkada yine makinenin şu şekilde favorileri düzeltmek için bir kesme ucu var. Kesme aparatı var. Burada da yine şöyle bıçakların temizliği için şu şekilde bunlar yıkanabilmekte. Yıkanabilmekte. Suyla yıkayıp daha sonra havluyla kurulayacaksınız. Bu iç bıçaklar 2 yılda bir, şu dış bıçak ise, şurada yer alan dış bıçak ise yılda bir defa değişmesi öneriliyor. Bu sizin kullanımınıza kalmış bir şey. Çok az kullanıyorsunuzdur veya çok sık kullanıyorsunuzdur. Bu süreler değişkenlik gösterebilir ama fabrikanın tavsiye ettiği kullanım süreleri belirttiğim gibi 1,5 saatlik bir şarj süresi var. Ne kadar kullanacağınızda zaten burada hayalet bir ekranı var. Cihazın çok şık olan yönü ise şu. Bakın açtım. Kalan pil ömrünü orada gösterirken kapattığınız zaman da ne kadar kullandığınızı gösteriyor. Mesela 4 saniye çalışmış diye gösteriyor. Kullanım ömrünü de buradan takip edersiniz. Cihaz sıfır olduğu için %97'ye gösteriyor ama hiç şarj etmedik. Alınca da İlk defa şarj etmemiz gerektiğini söylüyor. Bunu da 950 TL fiyatla aldık. Makine gerçekten güzel. 165 gram bir ağırlığı var. Çok şık bir tasarım var. Aynı zamanda da şu başlığı da gördüğünüz gibi oynuyor. Yani tıraş olurken sağa sola doğru böyle bir oynar başlığı var. Sabit değil. O da rahat bir şekilde tıraş olmanızı sağlıyor. Bence parasına göre çok çok iyi bir ürün. Bakın fiyat performans ürünü demiyorum. Yani eldeki hissiyatı kullanırken aynı zamanda oğlum gösterir misin? Örnek olsun diye yanağımın şurasını sıfır aldı. Bir jilette tıraş olsam, ters kazısam, jilette ters kazısam ancak bu kadar alır. Bu da bir günlük sakalım. Yani dün akşam tıraş olmuştum. Bu da bir günlük sakalım. Gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.